Yüce Allah kıyamet günü şöyle buyuracak. Ey insanoğlu, ben hastalandım. Fakat sen beni ziyaret etmedin. İnsan der ki, Ya Rabbi, ben seni nasıl ziyaret edebilirim? Sen alemlerin Rabbisin. Allah buyurur. Bilmez misin ki falan kulum hastalandı da sen onu ziyaret etmedin. Ve yine bilmez misin ki eğer sen onu ziyarete gelseydin, andolsun ki beni onun yanında bulacaktın. Yüce Allah yine soracak. Ey Ademoğlu, ben senden yiyecek istedim, sen vermedin. İnsan diyecek ki, Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbisin, sana nasıl yemek verebilirim? Yüce Allah buyuracak. Bilmez misin ki falan kulum senden yemek istedi de sen onu doyurmadın. Yine bilmez misin ki eğer sen onu doyursaydın, andolsun ki beni onun yanında bulacaktın. Ey Ademoğlu! Ben senden su istedim. Sen ise bana su vermedin. İnsanoğlu der ki, Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbisin. Ben nasıl olur da sana su verebilirim? Allah buyurur. Falan kulum senden su istedi de sen ona su vermedin. Bilmez misin ki eğer sen ona su vermiş olsaydın, andolsun ki onun yanında beni bulacaktın. Kardeşim, düşünüyor musun? Yüce Allah mahşerde kulunu muhatap alıyor. Ona sitem ediyor. Neden bana secde etmedin? Neden çok oruç tutmadın diyerek ibadet eksikliğinden dolayı kuluna sitem ediyor. İnsanın vefasızlığına, merhamet etmemesine, el uzatmamasına sitem ediyor. İnsanı insandan dolayı kınıyor. İnsana insan için değer veriyor. Bu sahnenin benzeri milyarlarca sahne yaşanacak. Ve insan insanlığından utanacak.